Sen hiç konuşan şehir gördün mü? Sarp dağların arasında gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın mı hiç? Peki ya heyecan, özgürlük, macera, tarih, kültür ve inanç hangi coğrafyada kenetlenip can kardeş olmuş? Munzur'un öyküsünü Munzur'un kendisinden dinledin mi? Bakir bir doğa ile asırları devirmiş ama yıkılmamış kalelerin sarmaş dolaş sevgili halleri hangi aşka nasip olmuş? Sen yürüdükçe Hititler, Bizanslılar, Selçuklular ve diğerleri adım adım takip edecek seni. Farklılıkları farklı yerlerde değil, aynı yerde yaşatan kaç tane şehir bilirsin? Yaradan milyonlarca motifi tek coğrafyada cem etmiş. Yaradan'ın cemini gördün mü? Gümüş kapının ardındaki efsaneyi keşfetmeye hazır mısın? Beni gözlerin kapalı dinleme. Aç gözlerini ve gözlerimin içine bak. Benim adım Tunceli. Tunceli. Bin yaşındaki dereyle bir yaşındaki kuzunun kaderini birleştirmiş topraklardasın. Derin bir nefes çeksen, Pülümür çayı coşacak, peri suyu duyacak sesini. Elini havaya kaldırsan, Pertek Kalesi alacak selamını. Munzur Dağı hoş geldin diyecek sana. Bakma yaylalarımın yeşil, ağaçlarımın yapraklı olduğuna. Kaldır başını gökyüzüne, zirvemdeki kar serinletsin yüzünü. Şimdi çevir yüzünü düzgün babaya ve onu can kulağıyla dinle. Halvori yüzelerini, şelaleleri, Tağar çayını anlatsın sana. Pir Sultan Abdal'ın sesine kulak ver. Camilerin, cemevlerinin,
Ya Ali, ya Muhammed.
türbelerin, ihtişamlı ve anlayışlı komşuluklarına tanıklık et.
Doğal göllerimde serinlemek mi istiyorsun? Hadi çekinme. Özgürsün, doğalsın burada. Benim kadar yaşlı değilsin. Gençsin sen. Maceraya adrenalin de katmak istersin şimdi. Dalgalara meydan oku. Rafting seni bekliyor. Ya da zirvelerimde kayak yap. Rüzgarı yara yara mutluluğa doğru. Tırmanabilirsin yüce dağlarıma. Her susadıkça avuç avuç su verecektir derelerim, şelalelerim sana. Susadıkça iç kana kana. Munzur Vadisi Milli Parkı'ndaki yaban hayatı neler anlatacak sana neler. Sana ters ters baktığını düşünme. Ters laledir o. Saygıyla selamlamak istemiştir misafirini. Kırmızı benekli alabalıkla tanış istersen. Tunceli sarımsağını, yüzlerce çeşit endemik bitkiyi, yeşil ve mavinin ölümsüz sanatını göstersin sana. Binlerce yıl yaşındayım diye, yaşlıyım, yorgunum zannetme beni. Güçlü yatırımlarımı, modernleşen yüzümü, gelişen ve büyüyen yüzümü izlerken hayranlığını gizleyemeyeceksin. Sen, bitmeyen zenginliğimi gördün. Sarp dağların arasına gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın. Maceraya, unutulmaz bir yolculuğa, tarih ve kültüre, yaban hayatına, medeniyetlere, inançlara ve tüm doğal güzelliklerime tanıklık ettin. İyi ki geldin. İyi ki tanıştık. İyi ki kucaklaştık. Beni gözlerin kapalı dinleme. Aç gözlerini ve gözlerimin içine bak. Benim adım Tunceli. Tunceli.